Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ben Hatay Milletvekiliyim ve 11 yıldır biliyorsunuz Hatay'da Suriye kriziyle uğraşıyoruz. Ve 2011 yılında başlayan bu iç savaşla birlikte Suriye'ye komşu olan ülkeler bu ülkeyle olan sınır kapılarını güvenlik gerekçesiyle kapattılar. Türkiye'nin Orta Doğu ülkelerine açılan ticaret yollarının kapısı durumundaki Yayladağı sınır kapısı da yine güvenlik gerekçesiyle 2013 Mayıs ayında geçici olarak kapatıldı. Lübnan, Suriye İç Savaşı'nın başlamasından sonra 2012 yılında kapattığı Elka sınır kapısını 5 yıl sonra yani 2017'de açtı. Irak, Suriye İç Savaşı ve terör tehdidi nedeniyle 2012'de kapattığı Bukemal sınır kapısını 7 yıl sonra 2019'da açtı. Ürdün ise 2015 yılında kapattığı Cabir sınır kapısını 2018'de kısmen, bir yıl kadar önce de tamamen açtı. Bazı teknik altyapı sorunlarının giderilmesi ve güvenlik tedbirlerinin alınmasının ardından açılacağı söylenen Yayladağı sınır kapısı ise 9 yıldır kapalı Sayın Bakanım. Peki 14 Orta Doğu ülkesine açılan, dolayısıyla Türkiye'nin ve Hatay'ın ihracatı, nakliyesi ve bağlı sektörleri için hayati önemde olan Yayladağı sınır kapısı inat ve ısrarla neden kapalı tutuluyor? Hem Hatay ekonomisine hem de ülke ekonomisine zarar vermeye ısrarla neden devam ediliyor?